Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosu çekiyorum. Şimdi bir gündür falan girmiyorum arkadaşlar. O yüzden ne olduğunu da çok görmedim. Thor Bibi gelmiş indirimli. Odin Cordelius ve Dionysos Angelo. Dionysos Angelo gelmiş. Ben bunu 199 elmas diye sanacaktım bir an. Sandım yani. Bir baktım 79. Yani çok şaşırdım. Animasyonlarını falan görmüştüm Brawl Talk'ta. Çok güzel. Ben Angelo'yu zaten çok seviyorum. Bir de kostüm gelmesi iyi oldu, animasyonlu falan. Hiper'de biliyorsunuz. Doğru yani. Bu arada yemek yaptım kendime. Onu ara sıra bir kaşık falan alacağım. Kusura bakmayın o yüzden. Güzel. Tamam, bu kostüm güzel. 10 üzerinden 9. 8,5 8. Şimdi klasik etkinliği de geliyor. Ya 2 gün sonra. Bugün günlerden ne? 10 mu? Ayın 10'u mu? 10, evet 10. Şuradan bakayım. Yazmıyor ama 10'dur diye düşünüyorum. Şimdi ayın 10'undayız. 2 gün sonra mega kutular geliyor. Mega kutular geldiğinde de bol bol video atacağım arkadaşlar. Ya bol bol dediğim günde bir tane, bazı günlerde iki tane belki atabilirim. Çünkü 20 günlük aslında. 20 gün 20 tane video en az. 22, 24, 26, 20. Ya bayağı video gelir bence mega kutular geldiğinde. Ücretsiz ödül varmış, alalım. Şimdi 49 elmasım var. Çok oynamıyorum ben artık oyunu ama seviyorum hala. Mega kutu gelsin, bayağı oynayacağım büyük ihtimalle. Arkadaşlar şimdi bir tane maç oynayalım. Hangi karakterle oynayalım? En çok kupa diyelim. Şimdi en çok kupada. Hadi Angelo ile oynayalım. Yeni kostüm geldi. Ne kadar süre sonra mücevherle alacağız? 30 elmas daha gerekiyor. Alamıyoruz galiba mücevherle. Bu mesela. Aa, bir de bunun gümüşü de gelmiş. Bakın. Şimdi bir tane maç oynayalım Angelo'muzla. Nasıl bir oyun sergileyeceğim. Şimdi yemek de inşallah ısınmaz ya. Soğuk bir şey çünkü yemek. Soğuk.
Edgar. Bak. Elimle mikrofonu bir tık kapatıyor gibiyim. Yani sağda hani hoparlör var ya, onu kapatıyorum da inşallah sesim kötü gelmiyordur ya. Yoksa oynayamam ki oyunu. Tutmak için. Ama iki tane daha var yukarıda. O yüzden sorun olacağını düşünmüyorum. Alttakileri kapatıyorum sadece. Üstte de var iki tane. Dayı gelme. Geri zekalı. La! <laughs> No! Hayır. <laughs> Hayır ya. Artı 4. Neyse sorun yok. No problem. Bu arada Angelo'muz da... Neden böyle oldu? Süper Ender. Ah be. Angelo da gümüş 1'e çıkıyor. Onu yakın zamanda yaparım. Şimdi hangi karakteri bu sefer de Larry ile Love. Bir saniye. Lan. Arkadaşlar Mortis gördüm. Mortis'le oynasam mı? Max oynayayım ya. Max'i seviyorum. Hızlı karakter. Şimdi hızlı karakterler daha iyi olur bence. Mesela Angelo da hızlı. Ben hızlı karakter seviyorum. Bir de özellikli karakter seviyorum. Yani özellikle diyeyim mesela yıldız gücünde şey falan gelen. Mesela Frank'in yıldız gücünde bir tane yıldız gücünde can veriyor. Mesela öyle karakterleri çok sevmiyorum. Zaten 11.000 canı var. 13.000 canı var adamın. 1000 can gelse ne olacak? Zaten yük toplarken gelecek o. Ama daha fazla gelir o zaman. Yemek sıcaktı mı ya? Ay evet sıcaktı. Hadi. Tamam. Helal sana Poco. Poco Loco. Poco Loco. Poco Loco. Normal oynayacağım valla. Şimdi Poco Loco'yu <laughs> Poco Loco'yu yanlış söyledim. Poco Loco'yu öldürmemiz lazım. Allah'ım ya. Yanlışlıkla Poco Loco. Dilim şey oldu. Poco Loco, Poco Loco, Poco Loco, Poco Loco, Poco Loco. Şimdi ulti bassam mı acaba?
Şarkım nasıl? Şimdi beni bunlar sıkıştırıyor. Sen beni. Gel team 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 team. No win trader'lık aga. Poco loco. Poco loco. Poco loco. Poco loco. Poco poco poco. Ya bak yine yanlışlıkla dedim. Dilim şey oluyor. Poco loco. Poco diyeyim ben. Neden Poco loco diyorum ki ben bu karaktere? Hareket edersem şey. Hadi. <laughs> Beleşten round. Arkadaşlar bir dakika, ben bir kaşık alayım yemekten. Artun Ali 25. Kabul ettim. Artun Ali. Videoda mısın? Yani videoyu izliyor mu? Bizim klandan mı? Artun Ali. Kimsin sen Artun Ali? Bir saniye. Türk mü? Kral. Selam diyeceğim. Ha geldi lan direkt. Selam. Aa Türkmüş. Bak o da as yazarsa. Evet. Benim. Videodayım. Ben sizi 2 yıldır falan izliyorum. <laughs> Sağ ol. Videoya selam. Gel maç atak. Gel maç atak. Şimdi arkadaşlar Colt alacağım ben. Ok. Ama haritaya bakayım ben. Takipçiymiş la. Ben random biri sandım. Maçtan hani yabancılar falan. Ya bazen atıyorlar ya hani. Random sandım da vallahi takipçiymiş. Bir de 2 yıldır falan izliyormuş.
Kral, ben neden Colt oynayamıyorum ki? Ben neden Ben oynamayacağım aga, ben oynamayacağım. Bu oyun bozuk. Oyun bozuk ha bu arada. Cidden oyun bozuk ha. Oyun... Oh, kurtardı. Aa, bala. Ah be. Çalıp bir öküz Mortis var. Ve bana saldırdı Mortis. Mr. Nobody gol attı. Helal sana Mr. Mr. Fest helal olsun. Lan dur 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 dur. Aa, oğlum. Bir tık sattım. Sorry. Kral pardon ya. Vallahi özür dilerim. Ben nasıl öldüm? Ay tutamadım. Yani tutardım bence. Hüseyin Bakaraka. Çok boş attım bu arada. Yemin ediyorum çok boş attım. Dünyanın en boş ultisi olabilir bu. Auto show. <laughs> Aa! Ya adam yakına girince oto atıyorum yani, atmayayım mı aga? Hadi. No. Ne? Aa, helal lan. Dur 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 dur. Adam kendi önünü yıktı ama gol olmadı. Neyse, no problem. Sorun değil agam. Şeyden gördü büyük ihtimalle. Benim videomu izliyordu. Hani ben eskiden ID'mi göster... Ne? ID'mi göstermiştim ya. İnşallah kupalı değildir. Kupalamış. Neyse. ID'mi göstermiştim ya, ondan dolayıdır. Bu da bence bendendir. Yemek de yiyorum bu arada. Ne yiyeceğimi söylesem mi? Söylemeyeyim ya. Tamam hadi söylüyorum. Şey yiyorum. Konfleks var ya. Hani böyle siyah top top sütle birlikte kaseye koyuyorsun. Yiyorsun. Onu yiyorum.
Isınmasın diye yiyeyim biraz. Maç başladı. DC'de helal olsun vallahi aramadılar grubu. Mortis'in kaç kupa? Merak ettim, maçtan sonra bakacağım. Çoksa bire kaybettik ya az önce. Acaba çok düşürmüş müyümdür? Lan nasıl ölmedin sen? Ah be! Abim geliyor galiba. Abim mi geliyor diye bakıyorum kapıdan. Kötü oynuyorum o yüzden. Ah be, o keşke ulti atabilseydim. Gitti bu arada. Gitti, gitti, gitti. Hayır gitme. Ha, neyse. Yapabileceğim çok bir şey yok. Not to the way you dance. Not to the, not to the, not to. Ben neden öyle bir ulti attım? Hayır. Süper attım. Allah'ım gerildim ya. Ha. Ha! Ne? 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 Oyun bozuk. Oyun bozuk, oyun bozuk. Sorry. Kardeşim. Özür dilerim. Artunali 25, Noname 0 ve 51. Noname yabancı da özür dilerim bro. Bence kaç dakika olmuştu video? Biraz fazla olmuştu.
Kral ben neyse dur söylemeyeyim. Tamam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaş eklemek istiyorsanız kare şöyle ekleyebilirsiniz. ID'm de burada. Ekleyebilirsiniz. Artun Ali gibi. <laughs> Ekleyin, kabul ederim ya. Neyse arkadaşlar, hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoya like atmayı bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.